Evet, değerli Akpinar Köyü halkı, sevgili misafirlerimiz, programımızı biraz sonra başlatıyoruz. Programımızı kısaca size sunmak istiyorum. Biraz sonra saygı duruşu, İstiklal Marşı, dernek başkanının günün önem ve anlamını belirten konuşması ve daha sonra sanatçılarımız Erim Çelik, Çiçek Erdemir, Rasim Kopar ve ekibi, yarışmalar, çekilişler, davul zurna ve diğer yöresel sanatçılarla birlikte takriben altı, altı buçuk gibi programımızı bitirmiş olacağız. Programımıza başlamadan önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Burada herkes can, ciğerdir, kardeştir, arkadaştır. Birbirlerimize saygılı davranacağız. Çöplerimizi sağa sola atmayacağız. Çöp poşetlerimiz olacak. Oralara koyacağız. Yiyecek içeceklerimizi yine görevli arkadaşlarımız sizlere sunacaklar. Döner, tavuk döner hazır var. İsteyen ondan alabilir. Biraz sonra kurbanlarımız olacak. Ondan sizlere ikram olarak sunacağız. Bu şekilde güle oynaya geçen yıllarda yapmış olduğumuz gibi geçen yıllardan daha neşeli, daha hoş, daha güzel bir gün geçirme dileğiyle programımızı başlatıyorum. Evet. Ebediyete göçmüş Türk büyükleri adına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Arkasından İstiklal Marşı'nı sunacağız. Evet. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı bize yakışır bir vaziyette. Dikkat!
Üçüncüsünü düzenlediğimiz bu şerefli, şanlı ve gurur duyacağımız Akpinar Köyü Tengerlek Şenliği'ne hoş geldiniz. Böyle bir havada, dağın tepesinde yapılan bu şenliğe köyünden, Ankara'dan, Ankara dışından, İstanbul'dan, hatta yurt dışından gelerek katılmakla birlikte bizi onurlandırdınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böyle bir yerde bu şenliği yapmak hakikaten zor. Belki sizler de bu zorluğu bir parça yaşadınız. Ama bu zorlukları azaltmanın yolu hep birlikte olmaktır, beraber çalışmaktır. Maalesef bu gittikçe azalıyor. Destek olarak, çalışacak eleman olarak her zaman sıkıntı çekiyoruz. Dostlar, bu güzelliği tekrar yaşamak istiyorsak lütfen destek olalım. Bir faaliyet yapıldığında, bir görev yapıldığında, istendiğinde lütfen katılalım. Bizleri yalnız bırakmayınız. Değerli dostlar, bu şenliği yapmamızda maddi katkıları olanlar da oldu. Onları kısaca sayacağım ve onlara teşekkür plaketi vermek üzere buraya çağıracağım bazı kişileri. Her zaman olduğu gibi geçen yıllarda da büyük katkılarda bulunan Sefa Baloğlu veya ailesi buradaysa buraya teşrif ederlerse memnun olurum. Sefa Baloğlu, Ece Kuyumcusu'ndan. Hidayet abi. Merhaba. Çok selamını getirdim. Çok güzel. Şöyle resim verin abi. Çok teşekkür ediyorum. Tamam. Böyle rüzgarlı bir havada zor oluyor.
Tamam, olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Değerli dostlar, biliyorsunuz geçen yıllardan da bayağı bağışlar olmuştur bize. Özellikle cemevi e, tadilatında Sayın Zeynel Yücel. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Buradaysa kendisini buraya alabilir miyiz? Zeynel Yücel.
Gel.
Antalya'dan buraya kadar da kendisi tekrar gelmiş. Şeref verdiniz Zeynel Bey. Lütfen buyurun. Katkılarda bulunup da bu yıl e, aramızda olan kişiler var mı? Geçen yıllarda olamayıp da bu yıl aramızda olan. Onları da bekliyorum efendim.
Çek çek, bir şey olmaz.
Evet, e, Sayın Muhtarımızı tanımayan yoktur herhalde Ali Coşkun'u. E, yıllardır köyümüzde muhtarlık yapıyor ve hizmetleri oluyor. Böyle çalışan kişileri takdir etmek, onurlandırmak bizlerin görevi. Eğer yapmazsak tabii ki çalışan kişiler de küser, bir daha yapmazlar. Kendisine tekrar teşekkür ediyor ve hizmetlerinden dolayı bu plaketi takdim ediyorum. Kendisinin de bir teşekkür konuşması olacaksa buyursunlar.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol Ali abi. Birisi, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ankara'dan Caner Çelik'in oğlu olur kendisi. Güzel bir sanatçımızdır. Yayın akışı içerisinde programımızı sürdüreceğiz.
Öncelikle ben de teşekkür ediyorum. Ee, ayrıca İlker Çelik amcam olur kendisi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bana bu imkanları, bu imkanları sağladığı için. Şimdi size ilk e, birkaç şarkı çalacağım. Daha sonra programıma akşam devam edeceğim. Teşekkür ediyorum.
İlk şarkımız Metallica'dan Nothing Else Matters. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters. Never open myself this way. Life is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Trust I seek and I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view, and nothing else matters. Never care for what they do. I never care for what they know, but I know. So close, no matter how far. It couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters. I never care for what they do. Never care for what they know, but I know.
I never opened myself this way. Life is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. I never cared for what they say. I never cared for games they play. Never cared for what they do. Never cared for what they know. But I know.